Merhaba değerli CapCut kullanıcı dostlar. Bu sunumda CapCut kullanırken depo alanı doldu uyarısıyla karşılaşırsak, nasıl bir yol izleyerek depoyu boşaltacağımızı göreceğiz. Bu sunumu CapCut programını yeni kullanmaya başlayanlar için hazırladım. Yeni başladığımda birkaç video yaptıktan sonra, depo alanı doldu diye uyarı gelmeye başladı ve hiçbir işlem yapamaz oldum. Telaş içinde ne yapacağımı şaşırdım. O heyecanla bir türlü çözüm bulamamıştım. İnternet üzerinden de arama yaptım ama bu konuda hiçbir açıklama bulamadım. Sonra programı kurcalayınca işin ne kadar basit olduğunu gördüm. O anda bu kadar basit ayrıntıyı dikkate almadığım için kendime hem kızdım hem de güldüm. Fakat o süreç içinde epey ter dökmüştüm. İşte bu yaşadıklarımı siz yaşamayın diye bu küçük ve basit açıklamalı sunumu hazırlamak istedim. Programı başlattığınızda açılan pencereye dikkatle bakın lütfen. Gördüğünüz gibi en üstte Yeni Oluştur seçeneği var. İlk başladığımda hevesle, ayrıntılara dikkat etmeden sadece bu seçeneği kullanmış diğer seçenekleri incelememiştim. Bu nedenle de sorun yaşamıştım. Gördüğünüz gibi alt bölümde varsayılan alan ve alanlar adlı bölüm var. Burada benim varsayılan alanım adımla anılıyor. Sizin varsayılan alanınız hangisi ise onu açıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmalarımızın tamamı bu bölüm içinde yer almakta. İlk önce taslaklar bölümünü boşaltacağız. Resimde de gördüğünüz gibi dosyanın altına gelince çıkan üç noktayı tıklıyoruz. Açılan pencerede çöp kutusuna taşı seçeneğini onaylayıp dosyayı siliyoruz. Bu işlemi sırayla tüm dosyalara uyguluyoruz. Taslak bölümü bittiğinde şimdi de dışa aktarılan videolar bölümünü boşaltma işlemine başlıyoruz. Biraz önceki işlemi tekrarlayarak bu bölümü de boşaltmış oluyoruz. Bu şekilde depo tamamen boşalmış ve yeni çalışmalarınıza alan açılmış olacaktır. Basit ama telaşa kapılınca insan gözünün önündekini bile göremiyor. İşte bu olayda bu kadar basit bir işlem sonucu halledilmiş oluyor. Umarım siz benim dalgınlığımı yaşamadan olayı çözmüş olursunuz. Güle güle kullanın. Selam ve saygılar.